Evet, çok keyifli bir Folkart gördük bugün. Çok güzel oynadınız. Ayağınıza sağlık öncelikle.
Teşekkür ederiz.
Neler söylemek istersiniz Bektaş Bey?
Bu işi yıllarca profesyonel ve amatör olarak çok yaptım. Yani defalarca başarılarımız ve şampiyonluklarımız da oldu. Ama benim için <clears throat> çocukların kıymeti çok farklı. O yüzden bugün de tribünde bizim evlatlarımız vardı. Onları mutlu etmeye çalıştık. Bence buradaki çocukların mutluluğu bu kazandığım bütün başarılar ve şampiyonluklardan çok daha güzel. Business Cup'ın bu organizasyondaki bence bize kattığı en büyük güzellik bu. Burada ailelerimizle beraber bir organizasyon yaptığımız için size ve tüm ekibe çok teşekkür ediyorum. Bugün kızımın da doğum günüydü. 2 gün sonra ama biz bugün kutladık. Ona da vesile oldu. O da yanımızda. Hep beraber mutluyuz. Teşekkürler.
Evet Derin, senden de birkaç kelime alalım. Folkart adına sen neler söylemek istersin?
Çok güzel oynadılar. Gerçekten ben de babamı böyle görünce çok mutlu oluyorum. Ben de doğum günüm için de bana güzel bir anı oldu.
Teşekkür ediyoruz. İyi günler.
Teşekkürler, sağ olun.